Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron sosyal medya hesabından dakikalar öncesinde bir paylaşımda bulundu. Şöyle diyor Macron paylaşımında: az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Gazze'deki durum ve iki devletli çözüm konferansı perspektifi hakkında görüştüm. İsraillerin ve Filistinlilerin barış ve güvenliğini sağlamak için her şey yapılmalıdır ifadelerini kullandı bu paylaşımda. Hatırlayacaksınız, günler öncesinde de Fransa Cumhurbaşkanı Eylül ayında Filistin'i devlet olarak tanıma kararı verdiğini açıklamıştı. Tabii bu karar ne gibi sonuçlar doğurur, bunu da konuşacağız. Önemli bir gelişme. Bekir Bey, ilk yorumları da sizden alalım bu görüşmeyle alakalı.
Evet Nehir Hanım, yani siz de ifade ettiniz, Macron geçtiğimiz günlerde Fransa'nın Filistin Devleti'ni Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tanıyacağını ilan etmişti ve sonrasında İsrailliler tutuşmuştu, adeta paniklemişti.
Evet.
Tabii ki biz Batı'nın, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu İsrail'in katliamlarına yaklaşımını bir noktada biliyoruz. Çok da eleştirdik ve özellikle de Amerika'nın rolünü de eleştirdik ama bazen de şunu da hep altını çizdik. Yani günün sonunda bu İsrail'in zulmü öyle bir noktaya vardı ki geldiğimiz noktada artık zaten diğer batılı ülkeler, batılı ülke liderleri de artık bir noktadan sonra harekete geçmek zorunda hissetti. Yani bu noktada tabii ki işte bu Macron dediğimiz adamlar veya Avrupa başkentlerinde bu Avrupalı liderler ilk etapta Gazze'de olan bitene karşı çok fazla ses çıkarmadılar ve hatta yer yer İsrail'i Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde vesaire çok da savundular. Ama gerçekten hani az önce ekranlarda da gördük, orada bebeklerin bile kendi varlıklarıyla sadece ve sadece var olarak direndikleri bir son derece onurlu bir direniş var ve o onurlu direniş yani Filistinler adına ne kadar onurluysa İsrail adına da o derece onursuzlaşıyor bu işgal. Yani onun da altını çizmekte fayda var ve geldiğimiz noktada artık Batı'dan da biz bu tarz seslerin çıktığını görüyoruz. Tabii ki yeterli mi? Yeterli değil. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu noktada Macron'la görüşmesi şunun da bir göstergesi. Evet, Batı'da da en azından şimdilik aykırı sesler çıkıyorsa, işte yeri gelir İngiltere'den, yeri gelir Almanya'dan, yeri gelir Fransa'dan aykırı sesler, yani İsrail lehine olan o Siyonist lobinin etkisiyle global dünyada global ölçekte bir Siyonist etki var ya, o etkiye aykırı sesler çıkıyorsa bunların da diplomatik olarak desteklenmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu noktada Macron'la görüşmesi kıymetli. Çünkü bu O kadar Siyonist lobi, batılı kamuoyları, batılı kitleleri, batılı toplumları o kadar esir almış vaziyette ki yani 1945 sonrası dünyada o Hollywood'larla, o filmlerle, o anlatılarla o kadar ciddi manada Batı toplumlarını esir almış vaziyette ki gerçekten Batı'da bazı şeyleri kırabilmek çok daha zor olabiliyor. Tabii ki bazıları bilerek İsrail'i destekliyor. Bazıları hala kendi çapında bazı hülyalara dalmış şekilde İsrail'i destekliyor. Ama günün sonunda evet biz zaten 7 Ekim sonrasında da şunu gördük Nehir Hanım. Özellikle Batı'da bazı kesimlerde, bazı liberal sol kesimlerde özellikle İsrail'e yönelik protestolarda gördük. Biz Londra'da da, biz New York'ta da insanların sokaklara döküldüğünü görmüştük.
Evet.
Yani buna da olumlu gözle bakıyorduk. Bu yani hiç yoktan iyidir gözle bakıyorduk. Ama tabii ki az önce de ifade ettiğim gibi yeterli olmuyor. Şimdi kitlelerden ziyade artık liderler de bir noktadan sonra bu işe dur deme noktasına gelmeli. Ve bu anlamda Batı'da bir tane bile bu İsrail'e yönelik aykırı ses çıkıyorsa bu desteklenmelidir diye düşünüyorum. Bu Macron olur. Macron'la bizim tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Fransa'yla belki 10 tane sorunumuz var. Veya Fransa Doğu Akdeniz'de, Suriye'de bizim bir sürü çıkarımıza, bizim bir sürü hak ve menfaatine tabiri caizse burnunu sokan bir ülke. Ama söz konusu Gazze ise, söz konusu bu insanlık dramının sona erdirilmesi ise, bu işgalin ve soykırımın bitirilmesi noktasındaysa Macron da dese böyle bir şeyin desteklenmesi gerekiyor. Bu noktada işte
Neden ilk ses Fransa'dan yükseldi Sayın İlhan?
şöyle bir şey gözlemliyorum ben Nehir Hanım. Baktığımız zaman İsrail'in bu Gazze'deki katliamları, yani tabii ki bildiğiniz gibi Gazze'de Müslümanlar var. Çoğunluk Arap ve Müslüman kardeşlerimiz ama tabii ki orada Hristiyanlar da var. Şimdi Hristiyanların da çoğunluğu orada Katolik ve hatta bildiğiniz gibi İsrail geçtiğimiz günlerde Katolik bir kiliseyi vurdu ve hatta direkt o kiliseyi vurur vurmaz, yani o kiliseyi vurdu veya o kilisenin yakınlarına bir zarar verdi. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
İlk defa özür diledi Netanyahu akabinde.
Ha, evet. Apar topar hemen özür dilediler.
Evet.
Yani dikkat edersiniz. Şimdi orada da Katolikler daha çok ön planda. Hani Katolik bir dini azınlık da var Gazze'de. Dikkat edersiniz Nehir Hanım, bakın Batı'da İsrail'in bu soykırımına ses çıkaran ülkeler İspanya, Fransa, yani şimdilik tabii ki Macron, İrlanda mesela. Bunlar mesela Katolik ülkelerdir. Yani Katoliklerin bu anlamda bir hassasiyeti var. Bunun altını çizmekte fayda var. Hatta Papa, yani şimdi mevcut Papa son dönemde ne kadar güçlü açıklamalar yaptı çok bilmiyorum ama bir önceki Papa, yani vefat eden Papa daha en azından hani doğrudan doğruya o da Siyonist lobiden korktuğu için İsrail'i doğrudan doğruya hedef alamasa bile en azından bu soykırımın durdurulması yönünde çağrılarda bulunmuştu. Yani Batı'da Katolik alemi biraz bu konuda biraz daha ön plana çıkıyor Nehir Hanım. Bunun tabii tarihsel sebepleri var.
Son olarak sizin söylediğinize de kısa bir ek yapmak isterim. Papa 14.
Evet.
Leo, yani yeni Papa, son olarak bir 5 gün önce Filistin Devlet Başkanı Abbas ve Gazze ve Batı Şeria'daki son durumu görüşmüş.
Şimdi, evet. Evet.
Evet.
Evet, ya çünkü şöyle söyleyeyim Nehir Hanım, yani Katolik aleminde özellikle, yani Batı'nın Katolik kısmında işte İspanya, İrlanda, Fransa, İtalya gibi ülkelerde doğal olarak bir oradaki vatandaşların da bir hassasiyeti var. Yani çünkü Kudüs ve Filistin toprakları onlar için de bir kutsiyet arz ediyor. Gazze'de de tabii ki Hristiyan, az önce ifade ettiğim Katolik bir azınlık var. Sonuçta bu Macron dediğimiz adam da veya Batılı liderler de, İspanyol liderler de, İrlandalı liderler de o Katoliklik şeyi de bir noktada toplumda güçlü olduğu için o toplumun taleplerine onlar da bir noktada cevap vermek zorunda. Gerçekten çünkü bugün İspanya'da Madrid'de oturan bir insan da, İrlanda'da Dublin'de oturan bir insan da televizyonu açıp baktığında İsrail'in o katliamlarını gördüğünde, orada sadece Müslümanlara yönelik değil, Hristiyanlara yönelik katliamlarını da gördüğünde kendi liderlerine dönüp bakıyor. Ya bizim de kutsal saydığımız bu topraklarda ne oluyor? Biz neden bir şey söyleyemiyoruz diye dönüp de kendi liderlerine bakıyorlar. Bu anlamda az önce de ifade ettiğim gibi İspanya, İrlanda, işte diğer Kuzey Avrupa'da Norveç'i ekleyebiliriz. Norveç bu noktada biraz daha ön plana çıkıyordu ama az önce de ifade ettiğim gibi Nehir Hanım biraz daha Katolik aleminden, kültürel ve dini sebeplerden dolayı daha fazla tepki gördüğünü biz bu olayın görüyoruz. Tabii ki az önce de ifade ettiğim gibi yani bugün bu İsrail'in katliam makinesinin durdurulması noktasında kim en ufak bir katkıda bulunuyorsa mevcut durumda desteklenmelidir, cesaretlendirilmelidir, teşvik edilmelidir. Bu anlamda tabii ki ben Sayın Cumhurbaşkanımızın Macron'la da görüşmesini, yine aynı şekilde diğer devlet liderleriyle zaten sık sık görüşüyor. Bu meseleyi dünya kamuoyunda, Birleşmiş Milletler nezdinde zaten en sık gündeme getiren lider Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani bu noktada bu görüşmeleri olumlu görüyorum ve inşallah dediğimiz gibi yani başta batıdaki kitleler ve sonrasındaki elitler de zaten önümüzdeki süreçte bu İsrail'in artık durdurulamaz azgınlığına bir noktada istemeseler bile artık dur demek durumunda kalacaklar diye düşünüyorum ben de.